Fenerbahçe Opet'in takım kaptanı ve aynı zamanda A Milli Kadın Voleybol takımımızın kaptanı Eda Erdem Dündar bizlerle birlikte. Kaptanım, öncelikle yayınımıza ve programımıza hoş geldiniz.
Merhaba Nihat, hoş buldum.
Yoğun bir takvimde, yoğun bir programda bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyoruz tekrar tekrar. En önemli soruyla başlıyorum. Nasılsın? <laughs>
Teşekkür ederim. İyiyim. Ya, keyfim yerinde, her şey yolunda çok şükür.
Her şey yolunda.
Yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyorum. Bıraktığım yerden devam diyeyim.
Mükemmel. Kaptanım, bu yaz pek tatil yapamadınız.
Evet.
Genelde yazları zaten tatil yapamıyorsunuz. Genelde tatil yapamıyorsunuz.
Ama bu yaz yine hiç yapamadık.
Evet, yani toplasak 15 gün yok bildiğim kadarıyla.
Yani geçen yaz da yapamamıştım, bu yaz da yapamadım.
Hani zaten üst üste bir 7 gün falan tatiliniz hiç olmadı. Bilmeyenler için milli takımdaydınız. Sezon biter bitmez.
Evet.
Milletler Ligi ve daha doğrusu kampla başlayıp daha doğrusu sonrasında Milletler Ligi dönemiyle başladınız. Şunu sormak istiyorum. Milli takım sürecinden bahsetmek gerekirse Milletler Ligi nasıl geçti bizim adımıza? Tabii ki de çok zorlu karşılaşmalar oynadık ve sürekli sirkülasyon halinde yoğun maçlar oynadık. Yani çok zorlu karşılaşmalar vardı.
Evet.
Bazılarından bahsedecek olursak yani İtalya, Çin, Bulgaristan, Belçika, Brezilya, Sırbistan, Almanya, Güney Kore, Kanada, Hollanda, Japonya, Amerika Birleşik Devletleri şeklinde gidiyor karşılaşmalar. Ben söylerken yoruldum, siz oynarken yorulmadınız.
O kadar çok ki, evet.
Nasıl değerlendirsin Milletler Ligi'ni?
Ya Milletler Ligi bu sene benim için, kendi adıma konuşmam gerekirse, oynadığım en zorlu turnuvaydı.
Evet.
Neden diyeceksin? Çünkü çok fazla seyahat vardı. Normalde hep eski sistemde 3 maç oynayıp eve gelip biraz dinlenip tekrardan başka bir etaba geçiyorduk. Ama bu sefer 4 maça yaydılar onu. Ve bu sene biz Brezilya'ya gittik, Kanada'ya gittik. Saat farkı, sürekli ülkeye geri döndük, gittik, seyahat çok fazla ettik.
Evet.
Bu çok yordu beni ve takımı, bence çok yordu. Bu seneki format bence bütün sporcuları yıprattı diyebilirim. Zorlu maçlar oynadık. Zaten seyahat ederken yoruluyorsunuz, dinleneceğim derken idman yapıyorsunuz, maçta performans göstermeniz gerekiyor. Bayağı bizi zorladı. Sonrasında zaten finaller Ankara'daydı. İstediğimiz şekilde de bitiremedik. İtalya yenilgisiyle, üzerine de Sırbistan'la.
Maalesef. Aslında Milletler Ligi'ne İtalya galibiyetiyle başlamıştık.
Evet aslında ama hani çünkü ilk başladığımız galibiyette takımın önemli isimleri, Egonu gibi önemli ismi yoktu.
Evet.
Ama Ankara'daki final etabında vardı. Ona rağmen hani çok iyi voleybol oynamadık. Ona rağmen ama setler hep yakın sayılarda geçti. Ama İtalya bir arada oynarken çok az hata yapan bir takım. Bu seviyede de çok fazla hata yaptığınızda zaten maçı kazanmanız çok zor oluyor. Biz de bu sorunu yaşadık. Servis karşılama, hücum hepsinde problem yaşayınca haliyle İtalya'da Kazandı.
Kesinlikle öyle. Cezasını kesebiliyor.
Aynen öyle.
Ancak harika karşılaşmalarda oynadık ki izleyenler de hatırlayacaktır Milletler Ligi'nde. Ki şunu söylemen çok önemli kaptan. Yolculuk anlamında pek kimse farkında değil. Yani bir gün yolculukla geçiyor zaten. Ertesi gün antrenman ve ertesi gün maç ya da bir gün yolculuk ertesi gün maç şeklinde geçiyor.
Evet.
Bunu söylemen gerçekten çok önemli çünkü takdir ederseniz ki bilmiyorlar. Yani taraftarlar veya voleybol severler ya da spor severler farkında olamayabiliyor. Sadece ekranda gördüğü için bunu söylemen gerçekten önemli.
Hı hı.
Peki daha sonra tabii bu arada siz milli takım değerli izleyenler iki gruba ayrıldı. Geçtiğimiz sezon itibariyle, geçtiğimiz sezonlar itibariyle aynı zamanda Akdeniz oyunları ve İslam oyunlarında da bir grup milli takım oyuncularımız yer alırken de siz de Dünya Voleybol Şampiyonası'na hazırlandınız.
Evet.
Dünya Voleybol Şampiyonası da aslında istediğiniz gibi değil. Ancak seyir zevki anlamında mükemmel geçti. Nasıl değerlendirsin Dünya Voleybol Şampiyonası'nı kaptan?
Grup maçları keyifli geçti aslında.
Evet.
Grup maçları güzeldi. Zorlu karşılaşmalar oynadık. Açılışı Tayland'la yaptık.
Evet.
Tayland herhalde en iyi voleybolunu bize karşı oynadı o maç.
Milletler Ligi'nden herhalde yemin ederek <laughs> Dünya Voleybol Şampiyonası'na hazırlandı.
Yok yok, zaten yeni bir jenerasyona sahipler ve bence çok güzel oynuyorlar. Ben çok beğeniyorum. Defansta, hücumda çok akıllı tercihler.
Manşeti iyiler, çok iyiler manşeti.
Çok akıllı tercihler yapıyorlar. Pasör de çok hızlı oynatıyor. Bir de çok varyasyonlu oynadıkları için zorlanabiliyorsunuz. Açılışı onunla yaptık. Sonra grup maçları aslında 3-2, 3 tane maç oynadık aslında, çok heyecanlı geçti.
Evet.
Polonya maçı çok önemliydi gruplarda kazandığımız. Çok yoğun bir atmosfere sahipti. İnanılmaz bir seyirci vardı. Sonrasında ikinci grupta istediğimiz voleybolu zaman zaman gösterebildik ama dünya şampiyonası geneline bakmak gerekirse takım olarak iyi bir voleybol oynayamadık maalesef.
Hı hı.
Sürekli daha iyisini yapmaya çalıştık ama bir şekilde olmadı. Hem fiziksel hem mental yorgunlukların yanında sakatlıklar da bizi gerçekten yıprattı. O yüzden dünya şampiyonasının ne kadar uzun ve yorucu olduğunu oynarken tekrardan hatırlamış olduk.
Kesinlikle öyle ki milli oyuncularımızın sakatlıkları varken ki bunların içinde bazılarında senin de sakatlık demeyeyim nazardan saklasın Allah da ağrıların olduğunu biliyorum. Yani kolay kolay da çıkılmadı karşılaşmalara.
Tabii.
Ama benim en sevdiğim karşılaşma Güney Kore karşılaşmasıydı. Çünkü olimpiyattan sonra arkadaşlara <laughs> biraz kin demeyeyim de intikam da demeyeyim de hani bir rövanş karşılaşması olarak görüyorum.
Ya herkes öyle, herkes senin gibi. Herkes senin gibi düşünüyor. Güney Kore'yle mi oynuyorsunuz? Ah o olimpiyat maçı.
Evet.
Direkt o geliyor insanların aklına. Ama Güney Kore de yeni bir jenerasyonla devam ediyor.
Evet.
Antrenör, tüm oyuncular neredeyse değişti.
Hı hı.
O yüzden çok çok Voleybol o anlamında eski Güney Kore'ye göre çok farklılardı ve çok rahat geçtik. Zaten rotasyona da götürdü antrenör o maçta takımı. Ama herkesin aklında tabii ki 2020 Tokyo Olimpiyatlarında yenildiğimiz o 3-2'lik maç ve Güney Kore ismi hep kalacak herhalde.
Kesinlikle öyle. Ya bundan sonra Güney Kore kazanamayacak. Yani inşallah bize karşı. Yani ne olimpiyatta ne dünya voleybol şampiyonası.
Ya Nihat, aslında hani onlar da belki şey diyebilirler yani biz çok önemli bir yerde kazandık.
Evet, kilit noktada ama yani bundan sonra hiç kazanamasınlar.
O da var yani.
Yani Güney Kore'yi evet seviyoruz.
Ben çok seviyorum mesela Güney Kore insanını çok seviyorum.
Müthiş bir geçmişimiz var. Kore Savaşı'ndan bu yana ve öncesi ve sonrasında. Ancak hani rekabet anlamında bundan sonra umarız ki hiç kaybetmeyiz.
İnşallah.
Olimpiyattan sonra bizim için unutulmaz bir hatıra oldu. Kötü bir hatıra oldu ama bundan sonra inşallah güzel voleybol izlemeye devam edeceğiz sizlerle birlikte.
İnşallah.
Kaptan tabii izin de yapmadan birkaç gün sonra hemen Fenerbahçe Opet'e yani takımımıza katıldın. Şu anki süreç nasıl? Tabii takıma yeni katılan oyuncular var ama izin yapmadan <laughs> tekrar takıma katılmak nasıl? Neler hissediyorsun? Yeni sezon tabii ki de.
Evet, yani yeni sezon, yeni umutlar, yeni heyecanlar. <laughs> Güzel şeyler hissediyorum. 29'unda çok önemli bir Süper Kupa maçımız var.
Evet.
O yüzden ne kadar az izin yapıp bir an önce takıma katılmak hepimizin isteğiydi zaten. Ki sporcuyuz zaten, hayatımız bu. O yüzden alıştım diyebilirim. Ama hani fizik, yani mental anlamda hala kendimi yorgun hissediyor olabilirim. Ama kulüpte, evimde olmaktan çok mutluyum. İlk gün çok keyifliydi gerçekten, herkesi ve Dereağzı'nı çok özlemişim. Zaten takıma yeni katılan isimler de var. Ama hepsiyle milli takımda ya da geçmişte aynı kulüp takımında oynadığım için hiçbir yabancılık, hiçbir şey onlar da çekmedi. Biz de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok özlemişim. Keyifle idmanlarımı yapıyorum açıkçası.
Harika. Tabii Macris katıldı. Onu zaten geçtiğimiz sezon benim için söylüyorum. Dünya Voleybol Şampiyonası'nda ben karşılaşmıştım kendisiyle. Siz zaten milli takımlar bazında çok fazla kez karşılaşmıştınız.
Evet.
Meryem Boz var. Zaten kendisine geçtiğimiz yıllarda bizde oynamıştı 2011-2012 senesinde. Oradan tanıyoruz. Tabii ki de rakip olarak da kendisini tanıyoruz. Aslı Kalaç var. Rakip olarak ben tanımıştım ama sen tabii daha önceden tanıyorsun kaptanım.
Evet.
Bir de Ergül Avcıeroğlu var. Ergül zaten daha önceki senemizde 2017 son şampiyonumuzda kendisiyle çalışma şansım da olmuştu.
Evet.
Harika bir isim, harika bir karakter kendisi de. O yeni katılan oyuncuları genel olarak değerlendirdim ama nasıl değerlendirirsin?
Aynen. Ya
Öyle sorayım, isim isim değil de hani söylemek istediğin.
Ergül, Meryem zaten beraber Fenerbahçe'de daha önce oynadığım takım arkadaşlarım.
Evet.
İkisi de hem çok çalışkan hem de çok düzgün karaktere sahipler. Aslı'yı da milli takımlardan sürekli beraber oynadık ve kulüpte karşılıklı oynadık. Aslı da çok tatlı bir karakter, çok neşeli, enerjik, İnanılmaz bir enerji katıyor takıma.
Evet. Enerjik bir karakter.
Çok da güzel, pozitif bir etki yayıyor hepimize. O yüzden çok keyifli. Bunun yanında Macris'i zaten karşılıklı oynuyoruz sürekli. Hepimizin çok saygı duyduğu, çok beğendiği bir pasör. Tam bir Brezilyalı, inanılmaz sıcakkanlı.
Çok pozitif. Ve takıma geldiği ilk günden itibaren hiç böyle sırıtmadı diyebilirim. Hani sanki daha önce onunla beraber oynuyormuşuz gibi bir his var hepimizde.
Harika.
Uyum sorununu herhalde çok kısa sürede çözeceğiz gibi gözüküyor.
Harika.
Çünkü attığı bir pastan sonra şey diyorsunuz, evet bu benim istediğim top. O yüzden bu çok önemli ve yani bizim o uyum sürecini en kısa sürede atlatmamız için çok önemli.
Bu işte çok önemli. Sizin için çok önemli.
Macris'le biz bunu galiba en kısa sürede aşacağız. O yüzden herkes keyifle idmanını yapıyor.
Harika.
Güzel bir uyum var. Yani karakterler çok güzel bu sene takımda.
Peki kaptanım, Dünya Voleybol Şampiyonası'nda konuşma şansınız oldu mu? Sonuçta hani Fenerbahçe transfer oldun
Evet, biz onunla
ya da daha öncesinde.
Brezilya etabında, Milletler Ligi'nde Brezilya'da görüştük.
Milletler Ligi'nde, evet.
Aynı otelde kalıyorduk zaten. Orada hem tanıştık hem de kahve içtik, sohbet ettik. Orada bir yakınlaşmamız başladı. Dediğim gibi çok hoş bir karakter, tamamıyla bir profesyonel ve çok da iyi bir pasör. O yüzden oradan bir arkadaşlığımız başladı ama Dünya Şampiyonası'nda ikimiz ayrı gruplardaydık. Biz Polonya'daydık, onlar Hollanda'daydı.
Evet.
O yüzden görüşemedik ama televizyondan sürekli izleyip birbirimize destek mesajları attık tabii ki de.
Harika.
Bu yaz böyle bir arkadaşlığımız başladı. Şimdi de gayet güzel gidiyor.
Çok güzel. Kaptanım, peki tabii gündemimizde şu anda Şampiyonlar Kupası karşılaşması var. Vakıfbank. 29 Ekim'de Cumhuriyet'in 99.
Evet.
yılında umuyoruz ki tabii ki de kupa Fenerbahçe'ye gelecek ama nasıl değerlendirsin? Onlar da ufak tefek değişiklikler yaptılar. Önemli transferler gerçekleştirdiler elbette.
Hı hı.
Biz biraz daha kadro ilk 6 açısından daha farklı yenilenmeye geçtik. Biraz daha genç ve tecrübeli harmanlı karışımı gerçekleştirdik. Özellikle Macris adına söylüyorum bunu. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun kaptan? Tabii ki de iki takım da yorgun. İki takımın da milli oyuncuları var.
Evet.
Kolay olmayacak. Burhan Felek'teyiz. Tabii ki de taraftarlarımızı bekliyoruz Burhan Felek'e 29 Ekim'de. Nasıl değerlendirsin kaptan karşılaşmayı?
Zaten dediğin yani taraftarları bekliyoruz. Zaten biletler tükenmiş.
Evet.
İlk 3 saatte hemen bitti dediler bana.
Oo, harika.
Federasyondan böyle bir bilgi geldi. Çok da hoşumuza gitti. Zaten taraftarımızla oynamayı çok özledim. Yani takım olarak da çok seviyoruz onlara karşı beraber oynamayı. 29'unda çok önemli bir maça çıkıyoruz. Ama dediğin gibi iki ekibin de oyuncuları yorgun ve yeni.
Hı hı.
Duruma göre bakacağız artık. Daha doğrusu bence seyir zevki yüksek bir voleybol olacak. Ben buna inanıyorum kesinlikle.
Kesinlikle öyle.
Çünkü iki ekibin de çok iyi oyuncuları var. Vakıfbank'ta Egonu gibi güçlü bir smaçörleri var. Bunun yanında Bajama geldi, Daalderop geldi. Onlar da iyi bir ekip. Bizde Arina var, Ana Chris devam ediyor. Ondan sonra Meliha var.
<laughs> <laughs> Eda Erdem Dündar var.
Ben varım. Lazareva, Makris çok hızlı, güzel oynatıyor. Takım olarak bence 29'unda hazır olacağımızı düşünüyorum. O gün iyi servis atan, bunun yanında da manşeti karşılayıp yani side out'u, servis karşılama turunu iyi geçen taraf bence kupaya yakın olacak ama ya işin sırrı çok az hata yapmada, akıllı voleybol oynamakta. Ama yani biz de buna hazırız diye düşünüyorum. Bir de gün olarak çok anlamlı. Hani 29 Ekim, Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü. İnşallah kupayı kulübümüze, evimize getirmeyi çok istiyoruz. Bunun için de mücadelemizi vereceğiz. Çok heyecanlıyız yani. Maç saatini şahsen ben sabırsızlıkla bekliyorum.
Harika. Harika. Peki kaptanım, tabii böyle kademe kademe konuları soruyorum. Sultanlar Ligi de var aynı zamanda. Tabii ki de Sultanlar Ligi'ne Şampiyonlar Kupası'ndan sonra oynayacağız.
Evet.
Çünkü ilk hedefimiz önce Şampiyonlar Kupası biliyorum ama yani ligi de biraz genel olarak sormak istiyorum müsaaden olursa.
Tabii tabii.
Eczacıbaşı derbisiyle başlıyoruz. Ardından Nilüfer Belediye ve Sarıyer Belediye ile karşılaşacağız. Ligi aslında genel olarak nasıl değerlendirsin onu sormak istiyorum. Nasıl bir lig görüyorsun? Elbette her geçen sezon gerek sponsorlarıyla gerek bütçelerle daha değerli olan bir ligden bahsediyoruz. Dünya sıralamasında 1-2-3 şeklinde ilerleyen bir ligden bahsediyoruz.
Evet.
Sizi zorlayan birçok oyuncu, yeni oyuncudan bahsediyoruz. Nasıl değerlendirsin yeni sezonu kaptan?
Yeni sezon bence çok keyifli geçecek. Dediğin gibi çok kaliteli sporcular geldi ligimize. Tüm dünyanın gözleri bence Sultanlar Ligi'nde olacak kesinlikle.
Bu ligde olacak.
Kuraya baktığımız zaman Eczacı'yla başlıyoruz. Gerçi yaklaşık 3-4 senedir hep böyle gidiyor zaten. İlk 3 haftada ya da ilk 4 haftada hep Vakıf Eczacı muhakkak oynuyoruz. Yine ilk Eczacıbaşı'yla oynuyoruz. Onlar da bu sene çok iyi bir kadroya sahip. Voronkova var, ondan sonra Sinead Jack var, orta oyuncu. Sonrasında Boşkoviç gibi inanılmaz.
Boşkoviç enteresan bir karakter zaten.
Yani zaten bu sene Dünya Şampiyonası'nda inanılmaz oynadı. Hayranlıkla izledim. Zaten çok beğeniyorum onu. İnanılmaz bir oyuncu. İlk hafta oynamanın bir tık da avantajı var bence. Çünkü takımlar yeni olduğu için birbirine alışma süresi biraz da zaman alıyor. Aralık ayına doğru, hani ligin hafif ilk yarısının sonlarına doğru aslında takımlar tam oyununu oturtmuş oluyor. Zorlu bir karşılaşma bizi bekliyor. Güzel bir açılış olacak. Açılışa yakışır olacak.
Bir yandan da zor kaptan, en üstte başlamak da kolay değil.
Evet, aynen. Bence de zor. Hani keşke bana sorsan derim yani. İlk önce şöyle ısındıra ısındıra yavaştan.
Üçüncü hafta, dördüncü hafta olurdu.
Yani hatta 7, 8, 9 diye böyle daha hani sonraları oynayalım ama bizim kaderimiz bu ama hiç önemli değil.
<laughs> Tabii ki de.
Zaten oynayacağız onlarla illaki.
Evet.
İlk maç güzel olacak. İki ekip de birbirini iyi tanıyor.
Harika.
Eczacı da dediğim gibi yeni oyuncularla devam ediyorlar. Sonrasında Nilüfer de yeni antrenör, yeni oyuncular, genç bir ekip, heyecanlı olacaklar diye düşünüyorum. Sarıyer'de Taylandlı sporcular var.
Çok haklısın.
Çok yakından tanıyoruz.
Geçtiğimiz sezon beni çok şaşırtmıştı. Geçtiğimiz sezon beni çok şaşırtmıştı Sarıyer Belediye.
Evet.
Gerçekten iyi bir sezon geçirmişti.
Çok iyi oynamışlardı. Bence de tüm takım çok iyilerdi.
Sonrasında da Vakıfbank geliyor tekrardan. Birbirini tanıyan ekipler.
Evet.
Ligin ilk 4 haftası aslında bir nevi sıralamayı ve gidişatı belirleyecek gibi gözüküyor. Zorlu bir döneme giriyoruz ama zaten zorlu bir açılış yapıyoruz. Hani Vakıfbank'la açılışı yapıyoruz. Eczacı sonrasında tekrardan. Ama zaten lig böyle devam edecek. Biz buna hazırız.
Ya
Rakip değil, kendi oyunumuza bakacağız.
açıkçası kaptan, tabii biz kendi arkadaşlarımızla ya da şubedeki arkadaşlarımızla sohbet ettiğimiz zaman aslında çok da uzun bir zaman oldu bizim için. Yani Sultanlar Ligi bitişi ve başlangıcı çok özledik. Tabii ki de siz sürekli milli oyuncular olarak ya da milli takım olarak sürekli oyun oynuyorsunuz. Sürekli karşılaşmalarınızı izleme şansınız oluyor ama Sultanlar Ligi sanki bir senedir oynanmıyormuş gibi geldi bana.
Olabilir.
Gerçekten çok <laughs> özledim.
Ama bence çok da uzun bir süre vardı. Doğru söylüyorsun.
Evet.
5 ay gibi bir süre olması lazım.
5 ay. Normalde Ekim'in sonunda biz başlamayız.
Neredeyse 6 ay yani.
Ekim'in ilk haftası başlarız.
Tabii tabii. Aynen. Ama Dünya Şampiyonası olunca maalesef neredeyse 1-1,5 ay ileri atıyor.
Evet. Takvim çok yoğun. Takvim çok yoğun kaptan. Tabii aynı zamanda Sultanlar Ligi'ne iki takım da katıldı. Kendilerine de tabii ki de başarılar diyoruz. Bir tanesi İlbank, diğeri de Çukurova Belediye. Bu sezon Adana deplasmanına da gidiyoruz kaptan.
Evet. Ay çok mutluyum ben şahsen.
<laughs>
Çünkü ben daha fazla Anadolu takımı olsun istiyorum. Hani biz de oraya gidelim. Oradaki insanları görelim. Onlara kendimizi izletelim. Çok çok istiyorum. Keşke daha fazla takım çıksa. Bu sene İlbank zaten sürekli bir düşüyor bir çıkıyor. Ankara deplasmanımız hep var zaten. Çukurova olması beni çok mutlu etti. Zaten ya Çukurova ya Şanlıurfa, ay pardon Antep olacaktı.
Evet. Antep olacaktı.
Ben dedim hani <clears throat> pardon ikisi de olabilir. Keşke ikisi aynı anda çıksa diye. Çukurova da çok büyük yatırım yapıyor. Başkanları çok azimli, hırslı.
Tabii tabii. Gerek basketbola gerek voleybola çok destek yapıyorlar.
Hatta eski takım arkadaşımız mesela ne güzel bak basketbola da destek veriyorlarmış. Bu çok önemli aslında. Çünkü Adana'da da oradaki gençleri de spora teşvik etmek adına çok önemli bir adım. Takdir ediyorum onları. Zaten eski takım arkadaşım Bosetti de orada oynayacak. Lucia. Onu da orada görmüş olacağım. Bildiğim kadarıyla iyi yatırım yapıyorlar ve iyi bir kadro kurdular. Tabii Adana seyircisi illaki bize baskı sağlayacaktır.
Kolay değil. <laughs> Kolay değil kaptan.
Aynen. O yüzden inşallah bu sene de önümüzdeki sene için de daha fazla Anadolu takımı çıkar ve çok daha fazla kitlelere ulaşabilir ve gençleri de spora teşvik edebiliriz.
Tabii kitleden ve gençlerden bahsetmişken kaptan, hani idol ve hani burada yurt dışında genelde bu idol kavramına ikon olarak da ifade ederler.
Hı hı.
Ya böyle de bir karaktersin. Tabii ki kaptanımızsın. Çok inanılmaz gurur duyuyoruz. Hem milli takımla hem Fenerbahçe Opet'le. Gençlere o kadar çok fazla örnek alıyorsun ki nereye gitsem işte Eda ablaya video atabilir miyiz? Ya da Eda abla bize video atabilir mi? Forma imzalatabilir miyiz? Eda ablayla görüşme şansımız var mı? Antrenmana girme şansımız var mı?
Gibi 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 birçok fazla istekle karşılaşıyoruz. Tabii ki kendilerini, taraftarlarımızı çok seviyoruz. Seni de çok sevdiğini biliyoruz. Gerek sosyal sorumluluk olarak gerek karşılaşmalar sonunda veya öncesinde çok fazla zaten taraftarlarımızla yan yana geliyorsun. Seni sevenlerle yan yana geliyorsun. Neler söylersin kaptan? Yurt dışında da bu arada inanılmaz bir kitlen olduğunu da biliyorum. Dünya Voleybol Şampiyonası'nda Milletler Ligi'nde birçok taraftarın seninle fotoğraf çektirmek istediğini ya da seninle konuşmak istediğinin farkındayım. Nasıl geçiyor bu süreç? Yıllarda tabii ki de kolay değil bu eforda oynamak.
Hı hı.
Birinci seviyede oynamak hiç kolay değil.
Doğru.
Bununla ilgili neler hissediyorsun? Biraz da bunu sormak istiyorum.
Ya açıkçası ben çok mutlu oluyorum, gurur duyuyorum. Mesela sen konuşurken bile böyle içim bir kıpır kıpır olmadı desem yalan olur. Hoşuma gidiyor çünkü ben voleybolu çok severek oynuyorum. İşimi gerçekten çok severek yapıyorum. İnsanlara dokunabilmek çok önemli bir şey bence. Ve tamam profesyonel sporcuyuz ama hepimizin bir görevi de var. Hani ben de bir bireysel sporcu olsam da benim de gençler adına önemli görevlerim var. Onlara iyi örnek olmak zorundayım. Ne zaman böyle güzel cümleler duyduğumda çok mutlu oluyorum. Diyorum ki Eda, evet görevini doğru şekilde yapıyorsun. Kendimi tebrik ediyorum. Dediğim gibi inanılmaz mutlu oluyorum ve tadını çıkarmaya çalışıyorum.
Evet.
Zaten günlerim sayılı artık hani İnşallah vücudum el verdiği sürece oynamak istiyorum ama sonuçta yaşım da 35 ve bu zamanların tadını çıkarmaya çalışıyorum.
Allah korusun kaptanım. Öyle konuşmayalım kaptanım.
Mesela ben de çok fazla dediğin gibi çok fazla iltifat alıyorum ya da güzel cümleler alıyorum. İnsanların benimle fotoğraf çekilmesi, bana güzel sözler söylemesi beni çok onore ediyor. Çok mutlu oluyorum. Diyorum ki evet gerçekten işimi doğru yapıyorum ve bu beni daha fazlasını yapmaya teşvik ediyor açıkçası. Çünkü birkaç, ya fark etmez sayısı önemli değil. Birkaç kişiye spora teşvik edebilmek, o hırsı, azmi onlara da geçirebilmek bence paha biçilemez bir şey. Çünkü spor hepimizin hayatında olmalı. Yani profesyonel olmak zorunda değiliz ama belirli bir yere kadar bence her gencin yapması gereken bir şey. Çünkü sizi hayata hazırlıyor. Bunu yaparken de benden örnek almaları, beni örnek göstermeleri çok paha biçilemez bir şey. Çok mutlu oluyorum.
Ya bunu sormamın asıl sebebi ben yaz boyunca ya da işte yaz başlarken spor okullarına gitme şansım oluyor. İstanbul içi veya İstanbul dışında. İşte örnek aldığın sporcu kimdir dediğimde kız çocuklarına özellikle Eda Erdem Dündar diyorlar. Kaptan Eda diyorlar. Onlar hani takımda 13 tane daha oyuncu var. <laughs> Hani onu da söyleyebilirsin gibisinden soru sorduğumda topuklarını yerlere vurarak Eda diyorlar. Gerçekten hani her gün bir kez daha şaşırıyorum. Umarız ki onlar da yeni Edalar, yeni kaptanlar, gelecekteki harika oyuncular olur, harika karakterler ya da
İnşallah.
harika, senin gibi harika Türk kadınları olur ve bizi yurt dışında ya da yurt içinde temsil eder.
Olurlar, neden olmasınlar.
Peki kaptan, tabii ki de Genel olarak da biraz şunu sormak istiyorum. Programımızın yavaş yavaş sonuna gelirken futbol takımımız harika başladı.
Evet.
Kadın futbol takımımız harika başladı.
Evet.
Basketbol takımımız Fenerbahçe Beko harika başladı. Fenerbahçe Alagöz Holding harika başladı kadın basket takımımız. Şimdi gözler kadın voleybol takımımız Fenerbahçe Opet'te.
Sıra bizde. Evet.
Ben Fenerbahçe Opet'ten ziyade diğer branşları da biraz hani düşünceleri merak ediyorum çünkü takip ettiğini biliyorum. Futbol harika bir şekilde devam ediyor. Umarız ki sezon sonunda şampiyonluk bizim olacak. Fenerbahçe Beko'yu da takip ettiğini biliyorum.
Evet.
Fenerbahçe Beko da harika bir şekilde gidiyor. Nasıl değerlendirsin kaptan?
Bence tüm branşlarda çok güzel açılış yaptık. Çok keyifle izliyorum, bir taraftar olarak da mutlu oluyorum. Çünkü özlediğimiz bir şeydi bu. Fenerbahçe ruhunu, o azmi, o hırsı tekrar sahada görebilmek bence çok değerli. Her taraftar gibi de ben de mutluyum. Biz de aynı açılışı, aynı beklentiyi biz de sürdürmek istiyoruz. Çok keyifli bence çünkü kulüp olarak ihtiyacımız olan bir şeydi. Özellikle hani futbolun bu kadar başarılı olması hepimizin beklediği bir şeydi. Basketbol, kadın futbol zaten başarı vardı kadın basketbolda da ama futbol endeksli gidiyoruz, hepimizin hayatı öyle zaten. Çok mutlu oluyorum. Zaten yeni ülkeye geldim. İlk iç saha maçına kesinlikle gideceğim. O da Başakşehir <laughs> maçı oluyor.
Harika.
Kısmetse gideceğim. Gerçekten takımı görmek istiyorum. Çünkü sahada ki oyundan çok keyif alıyorum. Her maç farklı bir 11 çıkıyor ve inanılmaz oynayan bir grup var. Bu değişimi direkt hissedebiliyorsunuz. Ayrıca hocayı da tanımak istiyorum. Çünkü sporda disiplin çok önemlidir. Otorite çok önemlidir. Bunu da Jorge Jesus çok güzel yapıyor. Kendisiyle de birebir tanışmak da istiyorum. Zaten etkisini de direkt görüyoruz.
Tabii tabii.
Keyifliyim açıkçası. Hoşuma gidiyor. Umarım tüm branşlarda böyle devam ederiz.
Disiplin kelimesi seni inanılmaz çektiğinin farkındayım kaptan. <laughs> O yüzden de hemen tanışmak istiyorsun sanırım. Yani disiplin ve kurallar.
Evet, evet. Yani disiplin gerçekten çok önemli sporda.
Çünkü senin kariyerinde hep birinci kuralın disiplin ve istikrar olduğu için o yüzden bu cümle dikkatimi çekti.
Evet.
Kaptanım tabii ki de programın sonuna gelirken geleneksel olarak soruyu sormak istiyoruz. Taraftarımıza mesajın ne olur? Yeni sezonla ilgili tabii ki de bizim sormayı unuttuğumuz, senin eklemek istediğin bir şey varsa da seve seve dinleriz.
Teşekkür ederim Nihat. Gayet keyifliydi. Çok güzel şeyler sordun. Güzel sohbet ettik. Ben taraftarımıza ne söyleyebilirim? Bu sene heyecanla yine sezonumuzu açıyoruz. Lütfen bizi Burhan Felek Spor Salonu'nda yalnız bırakmayın. Çok güzel voleybol izletmek istiyoruz sizlere ama sizin desteğiniz olmadan bunu başaramayız. Zaten sizler de bizi çok özlediniz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir arada geliyoruz. Lütfen 29 Ekim günü orada hep birlikte olalım. Bizi desteklemeye devam edin. İyi ki varsınız.